Merhaba arkadaşlar. Beden eğitimi ve spor dersimize jimnastikte temel duruşlar ile devam ediyoruz. Esas duruş. Bacaklar bitişik, kollar yanlarda, gövdeye paralel, baş ve gövde dik olarak yapılan duruştur. Bacak açık duruş. Ayaklar omuz genişliğinde açık, kollar yanda gövdeye paralel, baş ve gövde dik olarak yapılan duruştur. Vücut ağırlığı her iki bacakta da eşit olmalıdır. Çömelerek duruş. Baş ve gövde dik, vücut ağırlığı ayak uçlarında çömelme hareketidir. Bu duruşta kalça ve topuklar bitişik, kollar gövdeye paraleldir. Dört ayak duruş. Çömelerek duruşta eller omuz hizasında açılarak avuç içi yere konur. Dizler kolların arkasında kalır. Dizüstü duruş. Bacaklar dizlerden bükülü, alt bacak ayak bilekleri gergin olarak yere dayalıdır. Buna bağlı üst bacak ve gövde dik, kollar yanlarda gövdeye paraleldir. Ben beden eğitimi ve spor öğretmeni Görkem Yokkurt. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derse görüşmek üzere.